Merhaba dostlarım, ben bir kanalım kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım ben normalde oyun kanalıyım ama telefon e, teknik servisiyle de uğraştığım için karşıma telefonla çıkan hataları çözümleyip bunu videoya alıp paylaşıyorum. Ve arkadaşlar bugün karşıma Safe Mode e, diye bir bug çıktı. Size şöyle göstereyim. Bunun çözümü arkadaşlar çok kolay, çok basit. E, şöyle bir hata çıktı. Güvenlik modu diye. Arkadaşlar bu hiçbir türlü kapanmıyor. Bakın karşınıza böyle bir şey çıkıyor. Diyorlar ki Android cihazını kilidini aç, ekran üstüne aşağı kaydır. Eğer varsa güvenlik modu açık bildirime dokun. İstendiği yeniden başlasın. Arkadaşlar bunlar boş. Sizin sorununuz virüs değil. Sizin sorununuz herhangi bir şey değil aslında. Sizin sadece bir sorununuz var. O da ne biliyor musunuz? Şuradaki tuş sıkışmaları veyahut buradaki tuş sıkışmaları yeniden başlattığınızda bu çözülmez. Bunun tek bir çözümü vardır arkadaşlar. Mesela diyelim e, bu güvenlik nasıl açılır bu safe mode? Ses kapatma tuşundan dolayı açılır arkadaşlar. Ses kapatma tuşunun sıkışıklığından açılır. Aniden bir sıkışma olur ve açılır. Bunu nasıl giderebilirsiniz? İlk önce telefonu kapattıktan sonra şu güç tuşuyla e, ses aç pardon kapatma tuşuna aynı anda basıyorsunuz dostlarım. Aynı anda basıyorsunuz. Bastıktan sonra otomatikmen açıyor ve açtıktan sonra o güvenlik çıkmıyor arkadaşlar. Safe mode otomatikmen gidiyor. Bakın benimki de şu an gitti. Ben o kadar sıfırladım, denedim, dedim hatta oluyor mu? Bakın YouTube kanalım var şu anda giremiyorum çünkü daha hiç açmadım. Instagram falan indirdim denemek için. Başta indirmedi ama ben bunu yaptıktan sonra indirdi dostlarım. Arkadaşlar böyle saçma sapan şeylere inanmayın. Diğer herkes kendi bildiğine kafasına göre diyor ki yok e, telefonu kapatınıp kapatıp açtıktan sonra olur falan filan. Arkadaşlar boş bunlar. Size söylüyorum zaten. Güç tuşuna ve ses kapat açma tuşu e, kapatma tuşuna aynı anda basıyorsunuz. Güç tuşu ve ses kapatma tuşuna telefonu kapattıktan sonra tabi te telefonu kapatıyorsunuz. Güç tuşu ve ses kapatma tuşuna aynı anda basıyorsunuz. Bastıktan sonra bu sorun çıkmıyor arkadaşlar. Bu güvenlik mod kapanıyor ve uygulamalarınızı kullanabiliyorsunuz. Üçüncü taraf uygulamalar ne oluyor? Instagram olsun, X-Recorder olsun, Play Store'da indirdiğiniz bütün uygulamalar olsun kullanamıyorsunuz. Bu şekilde bunu yaptıktan sonra e, otomatikman kendini açıp güvenli mod gidiyor arkadaşlar. Bende de o çıktığı için şu an çözümünü yaptım ve size sundum arkadaşlar. Umarım yardımcı olmuşumdur. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.